Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü yangın risklerini minimize ederek vatandaşları yangın güvenliği konusunda daha bilinçli hale getirmeyi hedefliyor. Bu kapsamda halkın yangın güvenliği konusunda daha duyarlı ve hazırlıklı olabilmesi için bilgilendirme çalışmaları yapılıyor. Yangın güvenliği ile ilgili önemli uyarılarda bulunan Düzce Belediyesi İtfaiye Amiri Mehmet Caner Polat, yangın öncesi, yangın anı ve sonrasında yapılması gerekenler konusunda vatandaşları bilgilendirdi.
Vatandaşlarımıza şöyle bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Vatandaşlarımız öncelikle yaşadığı alanlarda kolay yanıcı malzemelerden mümkün mertebe kaçınmalı. Elektrik tesisatında yıpranmalar olup olmadığını bilmeden uzun yıllar kullanıyoruz. Elektrik tesisatlarımızı kontrol ettirmemiz gerekiyor. Evimizde kullandığımız bütün cihazların kalite belgesinin olması gerektiğine özellikle vurgulama yapmak istiyorum. Ucuz diye o koruma niteliklerini sağlamayan cihazları kullanmamak lazım. Çok fazla şarjlı cihaz kullanıyoruz. Prizde takılı bırakıyoruz. Şarj cihazı sürekli akım çektiği için yangınlara neden oluyor. En önemlisi tahliye planlarını hazırlamak. Kendimiz nereye gideceğiz? Nerede kendimizi koruyabiliriz? Vatandaşlarımızın güvenli alana gitmesi lazım. Kendisiyle, ailesiyle küçük oyunlar gibi tatbikatlar yapmalı. Önce yangınlara hazır hale geleceğiz. Yangın çıktığında küçük bir yangınsa ona müdahale edebiliriz. Doğru yangın söndürme cihazımızla doğru olacak diye özellikle söylüyorum. Çeşitleri var. Onlarla başlangıç yangını söndürecekler, yangının büyümesine engel olacaklar. Yangın büyüme aşamasına, yayılma aşamasına geçmişse bizlerin olaya dahil olacağı noktada vatandaşın yapacağı her hareket kendisini riske atmaktır. Acilen o binayı tahliye etmesi gerekir. Giderken alarm butonuna basacak ya da bağıracak. Yangın var, binayı boşaltın, kaçın diye bağıracak. Biz olay yerine gittiğimizde o binada yaşayan insanlarla konuşabilmemiz, mülakat yapabilmemiz lazım ki içeride mahsur kalan var mı? Mutfak kısmı neresidir? Birçok şeyin bilgisini almamız lazım ki biz doğru müdahaleyi yapabilelim. Vatandaşın uzaklaştırılması, bir çemberin dışında olması. Vatandaş geliyor, bizim içimizde dolaşıyor. Bu bizim işimizi kolaylaştırmıyor. Vatandaş yardım edeceğim diye hortumu çekmeye çalışıyor. Biz onlardan destek istemek zorunda kalırsak zaten isteriz. Binanın içine girip çıkmaya çalışıyor. Benim yukarıda malzemem var diyor. Yangınlarda dışarıya tahliye olan kişinin herhangi bir sebeple içeriye gitmesi işleri çok zor boyutlara getiriyor. Biz içeride üç kişi mahsur var olarak biliyoruz örneğin. İçeriye farklı bir kişi girdiğinde onun mahsur kaldığından haberdar olmayabiliriz. Bu çok önemli bir nokta. İtfaiye araçlarına, ambulanslara yol vermeleri bizler için çok önemli. Çünkü biz zamanla yarışıyoruz. Sonuçta insan hayatı için çalışıyoruz. Canlı hayat için çalışıyoruz. Onun haricinde de ben son olarak Kartalkaya'da yangında biz de görev aldık Düzce İtfaiyesi olarak. Hem söndürme hem oradaki tahliye çalışmalarında. Öncelikle Bolu'ya, sonrasında hayatını kaybedenlere, ailelerine, milletimize, ülkemize çok geçmiş olsun diyorum. Hayatını kaybeden oradaki canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum ekibim adına, Düzce adına. İnşallah bundan sonrasında ülkemizde, hatta dünyanın hiçbir tarafında bu tür olaylar yaşanmasın. on yedi araç, seksen altı personelle öncelikle kendi sorumluluk alanımızda, Sonra ihtiyaç duyulduğunda diğer ilçelerde, sonra da ihtiyaç halinde tüm ülkemizdeki vakalarda görev alan bir itfaiye teşkilatıyız. Hani bir atasözü var ya, önce can sonra canan. Biz de tam tersi, önce canan sonra can. Ama iş güvenlik kuralları, kişisel koruyucu donanım, kendimizle alakalı tüm önlemleri aldığımız durumdan bahsediyorum. Yani burada bizim yapmamız gereken bütün önlemleri alıyoruz. Sonrasında da önce canan diyoruz, sonra can diyoruz.